Aç kapıyı. Tarık! Aç kapıyı. Aç diyorum.
Bağırma.
Ya ne yapıyorsun sen? Aç kapıyı Tarık ya. Aç.
Bak sakinleşene kadar oradasın. Sesin çıkmasın, canını yaktırma bana. Duydun mu? Zorlama artık Zeliha.
Aç ya. Allah kahretsin Tarık. Ne yapıyorsun ya? Aç ya. Bırak beni, gideceğim.
Hayır. Önce konuşacağız.
Ya bırak, ne konuşacağız ya? Bırak beni, ben neler yaşıyorum 2 saattir ya.
Sana olan sevgimi kötüye kullanma. Otur 2 dakika.
Ne sevgisi ya? Sen bana vurdun biraz önce.
İstemeden oldu. Tamam. İstemeden oldu. Özür dilerim. Ben sana kıyabilir miyim hiç? He? Yüzüme bak Zeliha.
Çok saçma sapan şeyler oluyor Tarık. Ya ben tanımıyorum seni. Tanıyamıyorum.
Kafanı karıştırdılar çünkü. Değil mi? Bizi ayıramadıkları için şimdi ne yapacaklarını şaşırdılar tabii.
Sen telefonda birilerini öldür falan bir şeyler diyordun. Ya sana bunu soramadım bile ben Tarık, saldırdın bana.
Saldırmadım. Saldırmadım. Kendini kaybetmiştin. Duyduğun her şeyi yanlış anladın. Yavrum kafanda saçma sapan şeyler kurup gelmiştin bana. Zeliha. Ben sana anlattıkları adam değilim ha. Ben senin tanıdığın, bildiğin adamım.
Peki neden beni kilitliyorsun? Ha? Neden korkutuyorsun? Ya ne oluyor? Niye anlatmıyorsun bana?
Çünkü seni korumam gerekiyor. Gerekirse kendinden bile. Bak, burası bizim dünyamız. Kimsenin bize karışamayacağı, yalnızca birbirimize ait olduğumuz yer. Yani yuvamız. Zeliha, ben artık sensiz yapamam. Keşke seni ne kadar sevdiğimi anlayabilsen. Öyle aşığım ki sana. Seninle arama girecek herkese, her şeye düşmanım. Ailene bile. Sadece benim olmanı istiyorum. Anlıyor musun?
Sahiden çok mu seviyorsun beni?
Hem de her şeyden çok. Hiç kimseyi sevmediğim kadar çok seviyorum seni. Allah şahidim olsun ki seni kimseyle paylaşmayacağım. Yalnızca birbirimize ait olacağız.
Söz mü?
Söz. Ne olursa olsun vazgeçmeyeceğim senden.
Gecikmeyeceksin değil mi? Ben sen yokken çok özlüyorum seni.
Gecikmem, korkma. Sana portakal suyu hazırlamıştım. Bekle. Benim bardağımı da verir misin aşkım oradan?
Hı, tabii.
Sağ ol. Al bakalım. C vitamini iyi gelir. İç.
Teşekkür ederim.
Bu arada sana verdiğim anahtara da ihtiyacın yok artık. Tamam, ben de kalsın.
Nasıl istersen. Beni özle, tamam mı?
Özleyeceğim tabii aşkım, hem de çok. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Plakadan yola çıkarak önce aracın kayıtlı olduğu paravan şirketi, sonra da o şirketin adresini bulduk.
O halde baskına hazırsınız demektir. Vakit kaybetmeyin, hadi göreyim sizi.
İşaretimi bekleyin.
Polis bastı burayı.
Allah kahretsin. Bunlar nasıl buldu burayı?
Bilmiyorum. Ne yapacağız?
Kalabalık gelmişler.
Ne yapacağız Tarık?
Alo. Bülent dinle beni.
Abi.
İçeridekiler. Etrafınız sarıldı. Silahlarınızı bırakın, teslim olun. Şansınızı zorlamayın. Oranız buranız oynamadan da dışarı çıkın. Uzatmayın, teslim olun.
Hüsnü Başkomiser. Orada mısın?
Buradayım Tarık.
Sana bir şey izleteceğim. Bak bakalım beğenecek misin?
Getir Arda.
Bu ne ya?
Görüntülü arama. Yani canlı yayın.
Hay Allah, Zeliha değil mi bu?
O usta. Lanet olsun, silah dayamışlar kafasına usta. Allah belanızı versin be.
Lan şerefsizin evladı. Kızımdan ne istiyorsun lan? Şerefsiz namussuz.
Kızının ölmesini istemiyorsan ekibini çek. Ya defolup gidersiniz ya da Zeliha geberir.